Merhaba gönül dostları. Bugün bir gezi yayınımızdan daha sizlere sesleniyoruz.
Merhaba.
Bugün neredeyiz Serkan Bey?
<laughs> Bugün Falls of the City'deyiz. City of the Falls, pardon.
City of the Falls.
Yeah, burası Hamilton.
Yani
Hamilton.
Şelaleler şehrindeyiz.
Two Falls muydu ismi bunun ya? Two Falls galiba, öyle bir şey.
Two.
Yes.
To see falls?
Yeah.
I think so. First time I'm here, I don't know. <laughs> I think it's this one.
<laughs> We want to see also. <laughs> Yeah.
There are 9 of them in Hamilton.
Yeah, nine falls.
9 falls.
I know.
So this is the first one. <laughs>
We hope so. Biz nereden biliyorum first olduğunu? Burada 9 tane şelale varmış ve Serkan eniştemizin dediğine göre, emin değiliz henüz ama dünyadaki en çok şelaleyi barındıran şehirmiş.
Şehirlerden birisi.
Birisiymiş. Tamam.
Şehir mi yoksa şehirlerden birisi mi? Yani şehirlerden birisi de birinci olup olmadığını bilmiyorum.
9 tane ulaşılabilen var bir de. Ulaşılamayanlar da var.
Evet. Yani ulaşırız da böyle ormanın içinden geçmemiz lazım ulaşmak için.
Çok güneşimiz var. Acaba biz ulaşılamayanlardan birine mi gidiyoruz şu an?
Rica ediyorum Nergis. Sizi öyle yere getirir miyim?
Orada o çöp hepsini taka taka geçsin.
Bir de burada şey var, yılan var.
Ne olacak ki?
O yüzden bastığınız yere dikkat edin, oldu mu?
Çok ayıp ama böyle yılanlı mılanlı yerlere getirip duruyorsun bizi sen.
Arkamdan sanki bir böcek takip ediyormuş gibi hissediyorum.
Nasıl bir böcük?
Anne.
Allah bismillah, ne oluyor lan? <laughs> Nereye getirdin bizi sen? Orada garip garip her şey hayvanlar hareket ediyor.
Hadi, hadi. You are disturbing the peace in the forest.
<laughs>
Keep it down, will you?
Anneciğim.
Biz korkuyoruz diyoruz.
<laughs> İkimiz de var.
Adam <laughs> şey diyorlar. Huzuru koruyun işte doğadaki diyor.
Duruyorlar ya. Ama şuranın güzelliğine baksanıza, ben böyle bir yerde ev sahibi olmak istiyorum ya.
O bizim. Ben istemiyorum aşkım.
Etrafta garip garip hayvanlar var. Cızır cızır ses çıkarıyorlar
Aşkım lütfen ya.
Aşkım olalım da şöyle evin etrafı bir açıklık olsun.
ya.
Ben bir göreyim, ben bir kontrol altına alayım.
<laughs> Tamam,
Neyse.
Ha yani.
şöyle olan bölümünü açarım ben, çim yaparız.
Benim kedileri salarım üstlerine olmadı.
Ya senin.
Koruyun aslanlarım derim.
Ulan seninkiler kendilerini korumaktan acizler.
Koruyorlar da işte kokarcayı şey yapamadıysa çocuğum. İlk defa görmüş kokarcayı, ne yapsın?
Ayıramadıysa diyorsun.
Ne bilsin o pıskırtacak yüzüne.
Geri zekalı bir geldi. Ağzı yüzü köpürmüş.
Ama ne yapsın o kokuda sen duramadın, kaçtın hayvanın. Yüzüne gelmişti bir de.
Ben duramadım, kaçmadım. Ben gittim çözüm aramaya başladım. Nereye? İnternete hemen yapıştım. Nasıl temizleriz diye. Allah'tan daha önce okumuştum da sayfayı hatırlıyorum.
Neyse vardığımızda açarım tekrar. Bulduk.
İnemeyecek miyiz?
Bu kadar nereye gidiyorsun? İçine mi gireceksin?
Ya şuradan şöyle inmişlerdir bence, inelim. Ne anlamı var buradan bakmanın?
Olabilir.
Çok güzel mi?
Tabii göremiyoruz buradan ama
O şelale nereden akıyor ya?
şuradan bir yerden bakacağız belki.
Oradan geleceğiz birazdan.
Şuradan akan bir şey var da.
Zaten şu karşıda işte az bir şey.
Wow.
Çok küçük akıyormuş.
Well, after a rainy, burada rain'den sonra aslında bayağı bir akar görürüz.
Dün yağlıydı geçen gün. Bak amca nereye tırmanmış. Bak ne yapıyor orada manyak.
How did they get down there?
Bir tırmanıp dibine gitmiş ya. Bunlar bence trekkingçi falan. Bunlar biliyorlar nasıl inip çıkacaklarını.
Ya biz de gideriz de. Bu yanlayak herif ya. Bu adam yanlayak.
Doğacı bildiğin.
Holy crap,
Burada.
adamın ayağında ayakkabı yok.
Yakınlaşabiliyor muyum? Ama göremiyorum.
Şu güzelliğe bak ya. Böyle bir yere bakan bir evin olacak işte yani. Ben buraya foundation'da
Foundation nereden açıyor? Çok güzel. Aşağıda insanlar var. Biz gidecek miyiz aşağı? Küçücük ama güzel yani.
Doğaya bakar mısın ama buradaki ya? Bu nehir zamanında büyük bir nehirdi büyük ihtimalle Aliş.
Kayanın duruşu.
Buraya oya oya bu hale getirdi. Webster Falls.
Biz buradayız.
Öbürü çünkü Tews Falls çok az akıyordu orada.
Webster'a gideceğiz. O da burada.
Gidelim mi? 20 dakika diyor yürüyerek.
Gidebiliriz. Yani 20 dakika bile sürmeyebilir yürüyerek.
Yani bir işimiz yok. Yani burada zaten göreceğimiz işte bunlar var. Bir tane daha var da oraya access yok. Bu da gelen nehir işte.
Bu küçük.
Balıklara bak.
They don't want to get all dirty.
Almadım. Daha iyi bak.
Okay, you see more water.
Buranın ilk sahiplerinin mezarları.
Böyle koydular üstüne. Hani görünüyor
Çok enteresan ama güzel bir yer.
Evleri de buradaymış hala o malikaneleri.
Gidilebiliyor muymuş?
Arabayla daha sonra geleceğiz ya, oradan öyle ineceğiz. Gideriz. Aynen. Çok büyük bir hizmet düşünsene. Milyonlarca insan gelip böyle bir güzelliği görebiliyor. Başkasının elinde olsaydı belki buralar yok olmuştu şimdiye.
Aynen.
Ya da vermezdi. Özel
Aynen.
İkinci şelaleye ulaştık.
Aa, şurada köprü var baksana, çok güzel.
Aa, yürüyebiliriz orada. Çok güzel duruyor burada. West, neydi bu? Ay, söyleyemedim.
Webster mıydı bu?
West.
के शूज निकाल के पैर पानी में रख दे, सही
हाँ वही इसलिए मैं तो बोला था पानी में।
Su buradan gidiyor aslında.
Aynen.
Şelalenin hemen yanında.
Güzel bir farma geldik burada.
Demek ki soya yapıyor.
Erik falan alsak mı? Bu manavda bak çok güzel erikleri. Bunların hepsi bunların organik yapımı herhalde.
Local ya, organik demiyor ama.
Yani bu bahçeden toplamışlardır.
Biberler
Burada paylar var. Acı biber reçeli varmış. Ondan sonra cranberry Dutch apple diyor. Alabilirim bunlardan. Hamilton'a gelince Chuck's Burger'a geliyoruz. Buranın en meşhur restoranıymış.
Ki bayağı bekledik arkadaşlar.
Aynen.
Yer yoktu.
Bayağı kalabalık. Bakın nasıl kalabalık. Minnacık alan bir de zaten. Dışarıda bekleyenler de var. Bu da şeftalili limonata.